Şu ana kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Evet, keyif alıyor musunuz? Önemli olan o. Almıyorsun hocam, çok böyle sor dostum.
Merak ettiğim şey, en son yani trafik kazası geçirdiniz mi veyahut da en son ne zaman bir trafik kazası geçirdiniz?
Konu çok uzun, anlatırım ya da hemen girelim. Kaç kişi düştü bu ana kadar? Düşmeyenler el kaldırsın. Düşeceksiniz. <laughs>
Ben düştüm, kamyona vurdum ben arkadan.
Oo, no. <laughs> Umarım düşersiniz ama olduğunuz yerde düşersiniz.
Ama o düştüğüm gibi kalktım, tekrar devam ondan.
Nazar değmesin. Ya kimsenin düşmesini istemiyoruz ama saçma bir sebepten dolayı olmasın bu. Olacaksa yani kallavi ulan evet bu boku yedim, bunu bipleyebiliriz değil mi hocam? Bu boku yedim başıma bu geldi diyeceğiz. O yüzden şu anda buradan sonrasında anlatacağım şeyler motosiklet kullanırken belli bir yöntem ve sistemle ilgili detaylar üzerine konuşacağız. Kendi sürüşünüzle ilgili öz eleştiride bulunun bir yandan. Aa evet ya bu benim aklıma yattı diyeceğiniz şeyler varsa sürüşünüze mutlaka dahil edin. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi kendi sürüşünüzden beklentiniz nedir? Ne olmalı? Nasıl olmalı? Bir yerden bir yere gidebilmek midir bu iş?
Bir yerden bir yere ölmeden gidelim.
Güzel.
Bir yerden bir yere güvenli bir şekilde gidelim.
Güzel.
Az fren kullanarak gidebilmek.
Az fren kullanarak. Bunu ben birkaç yerde fren kullanmanıza gerek yok diye söylediğimde biri elini kaldırdı. Hocam dedi bizi dedi fren yapmamaya teşvik ediyorsunuz falan falan. Hayır, dediğin doğru. Yani mümkünse fren yapmamaya çalışarak. Bunun yöntemini de konuşacağız. Derdimiz şu: A noktasından B noktasına nasıl gittiğiniz önemli. Gidebilmek değil. Ve o biz nasıl gideceğimizle ilgili kısmı burası. Sürüşümüzde bizim aradığımız şey tutarlı olması, güvenli olması ve eğlenceli olmalı. Bu motora niye biniyoruz? Eğlenmek için. Günlük stresten ondan bundan kurtulmak ve bir şeyi paylaşmak için biniyoruz. Dolayısıyla tırsarak, işte korkarak motor biniyorsanız zaten binmeyin. Ve her şey tutarlı olacak. Ve bizim bunun içinde bir sisteme ihtiyacımız var. Yani yapılan her işin, örneğin müzik aleti çalıyorsanız onun belli bir prensibi var. Yaptığınız işi yaparken bir planlama yapıyorsunuz. Ona göre müşteri ziyaretine gidiyorsunuz gibi gibi. Her şeyin bir planı var. Sistem var. Yani bizim motosiklet üzerinde belli bir yöntem ve sistemle ilerlememiz lazım. Peki bu nedir? Zaman ve mesafe kazandırıyor bize. Bunu en basit şöyle anlatabilirim. Başınıza bir iş geldiğini düşünün ki geldiyse şunu düşündünüz mü? Lan biraz mesafe olsaydı durmuştu motor. Ulan 2 saniye erken görseydim sıyırmıştım. Yani aradığımız şey şu: kaza yaptığımızda ya da başımıza iş geldiğinde zaman ve mesafemiz olması için hayıflanıyoruz. Peki sistem neyi sağlıyor? Aynen zaman ve mesafenin oluşmasını sağlıyor. Buna yol sanatı sistemi deniyor. Sistem 5 aşamadan oluşuyor. Nedir onlar? 1. Bilgi. Yani gördüğünüz her şey sizin için potansiyel bir tehlike ve bunu nasıl değerlendirdiğinize göre değişir. Bütün iş bilgide yatıyor aslında. Her yeri kaplıyor.
İkincisi konum. Yani aldığınız bilgiye göre motosikletinizi güvenli bir yerde tutabiliyor ya da o hattan gidebiliyor olmanız lazım. Bundan sonra hızınız doğru olmak zorunda. Sonrasında hıza uygun vites olması, vitesin doğru olması lazım. Sonra tehlike geçtikten sonra da ivmelenme aşaması, yani tehlikeden uzaklaşma. Ve tehlike bu arada. Şimdi bu zincir bir uygulama. Bunun sırası değişmeyecek. Yani hız konumun önüne geçmeyecek. Önce konum değiştireceğiz. Sonra hız. Yani bunu en basit nasıl anlatabilirim? Diyelim ki yol kenarında bir araç var. Siz yolun kenarındaki aracı gördünüz. Şöyle düşündünüz. Ulan oradaki adam çıkabilir. Ya da tali yolun ağzında bir araba bekliyor. Bu herif çıkabilir dediniz. Yolun sağında gidiyorsunuz. İlk yaptığı sürücünün gaz kesmektir. Bak ne yaptı? Önce hızı kesti. Bulunduğu hatta ilerliyor. Adamın çıkma ihtimaline karşı yavaşladığınca güvenli olduğunu düşünüyor ama adam çıkarsa yine duracak mesafeniz kalmadı. Peki ne yapacağız? Önce konum. Önce konum alıyoruz. Sonra gerekiyorsa hız değiştiriyoruz. Bunun detaylarını şimdi birkaç videoda izleyince daha iyi anlayacaksınız. Peki bilgi toplama 360 derece etrafınızda olmalı. Yani sadece bu 180 derece değil. Aynadan da bakmanız gerekiyor. Çünkü sizden hızlı araçlar da var. Sizi sollamaya gelen araba da sizi tehlikeye sokuyor. Dibinizde giden araba da tehlikeye sokuyor. Dolayısıyla 360 derece bilgiye sahip olmanız gerekiyor. İkincisi bu bilgiyi işlemeniz, öngörmeniz, senaryo kurmanız. Sonra sürüş planı oluşturmanız lazım. Bak bilginin içinde çok fazla detay var. Sonra bu sürüş planına göre konum değiştirmeniz ya da doğru konuma geçmeniz. Sonra hızı ayarlamanız. Sonra vitesi ayarlamanız, sonra da potansiyel tehlikeden sonra ivmelenmeniz lazım. Kağıt üzerinde anlatınca sıralaması kolay gibi geliyor. Peki bunu doğru uygulamazsa sürücü neler yaşayabilir? İzleyelim bakalım.
Yeah, I see now.
Videoyu gördünüz değil mi? Kaç şeritli yol? 3 şeritli. Kameranın bulunduğu arabayla kameranın bulunduğu araba orta şeritte ve önü bomboş. Solda bir tekne taşıyan araç, arkasında da tekneye bağlı sarı bir cisim var. En sağda şeritte dolu. En güvenli yer neresi?
Orta.
Orta şerit. Şimdi motosiklet kameranın görüntüsüne girdiğinde orta şeritteki kameraya çeken arabanın zaten güvenlik açısından açılmış sağ şeride, orta şeride gelebilirdi. Öyle değil mi? Ama bu sürücü ne yapmıyor sizce?
Çok içeri giriyor o yüzden.
Tamam, bu sürücü neyi yapmıyor?
Mesafe Görmüyor, görmüyor.
Hı?
Konumunu kesmiyor.
Hız
Sizce bu adam etrafla ilgili bilgi almış mı?
Hayır.
Var, bilgisi var. Önünde giden bir araç, tekne var, sağda araba. Bu bilgi var onda. Hepinizde var. Ama o bilgiyi hani demin dedim ya, öngörü. Yani burada ne bok olur lan? Başım derde girer mi dediği kısım yok. Sadece gidiyor adam.
Beynini kullanmıyor.
İşte bu. Neydi? Bu motorun beyni yoktur. Kendinizinkini kullanın. Şimdi bunu söylemediği için orada gitmeye devam ediyor. Peki ne yapması lazımdı? Önünde bir araç, sarı bir cisim var. Ulan bu düşebilir. Bak cümle bu. Bu düşebilir. Düşerse ben nerede olmam daha güvenli diye bu soruyu sorsa bu adam sağ şeride çoktan geçmişti ve o düşse bile arkada sürünüyordu. Düşse bile kurtarabilirdi. Diyelim ki bunu düşünmedi. İlerliyor. Düştü. Düştüğünde ne yapması lazımdı? Yine sağa kaçması lazımdı. Zamanı vardı. Onu denedi, sonra vazgeçti. Neden vazgeçti biliyor musunuz?
Kilitlendi.
Heh, işte bu. Aynen öyle. Düşen şeye kilitlendi. Sağa doğru meyillendi fakat ona kilitlenince fren yapmayı tercih etti. Ama frenleyerek konumla hız değişti. Hızı düşürerek kurtarmaya çalıştı ama direkt objenin üstüne gitti. İş bitti. Tamam. Bu sürücünün genel hatası ne?
Motora binmek.
Tebrik ediyorum. Sunumun bütün amacı buydu. Beyler, en güvenli motor binme tekniğini anlatacaktım sonradan ama yapacak bir şey yok. Motoru ya satın almayın, varsa da anahtarını çöpe atın. Kim binerse binsin. <laughs> Evet. Bu adam neyi yapmıyor? Bak temelini anlarsanız gerisi zaten akıllı insanız. Ha, motosiklet kullanan adam akıllıdır. Temelini anlarsanız hatanın gerisi kendiliğinden düzeliyor. Bu adam ne yapmıyor abi?
Bakmıyor.
Bakmıyor da bakıyor da bir şey görüyor, görüyor. Başka bir şey yapmıyor. He?
Analiz yapıyor.
Analiz yapmıyor.
Hıza göre takip mesafesi de yok.
O ayrı, onu konuşacağız ama gördüklerini analiz etmiyor. Senaryo kurmuyor. Burada en kötü ne olabilir bu ortamda gördüklerime göre diye bunu sormuyor. Sormadığı için de öylesine gidiyor ve bir şey gerçekleştiğinde has siktir lan dedikten sonra kurtarmaya çalışıyor. Ben ona has siktir noktası diyorum. Has diyor, orada iş karışıyor. Artık eğer bir tekniğe sahipse kaçar. Engelden kaçma biliyorsa kaçar. Doğru fren yapmayı biliyorsa panik frenle durdurabilir ya da daha az zarar verecek bir hızda çarpar. Ama bu duruma hiç girmesine gerek yoktu bu sürücünün. Sadece etrafındaki olan tehlikelere, potansiyel tehlikelere bakıp burada benim başım derde girer mi? Girerse ben burada güvenli nereden kurtarabilirim diye sorsa iş bitti.
Ya da üzerinden atlayacağını anladı, ona göre bir temkin alabilir bir motorun üzerinden. Mesela ben atlasam düşmezdim diye düşünüyorum.
Diyorsun. Bu neye benziyor biliyor musun? Geçen hafta Aydın'da bir eğitime gittim. Panik fren çalışma sırasına geldi. Arkadaş dedim ki şu kukayı al, işaretleyeceğiz. Arka frenle, sadece arka frenle 50 kilometre süratle frenleme yapacağım. Sence motor nerede durur? Orada dur dedim. Tamam dedi. Fren yapacağım yer şu duvarın orası. Burada durdu. Yani 4-5 metre falan. Burada mı duracak motor sence dedim. Tabii ya dedi, durur dedi. Ben bir çaktım frenleri. 30 metre ileride durdu. Arkamdan böyle bakıyor. Gel dedim, ne oldu? Lan durmuyormuş dedi. Peki dedim, niye bunu seçtin? Aynen senin söylediğin. Hayal ediyor. Duracağını sanıyor.
ABS var mı?
ABS vardı. ABS'siz de aynısını davranır. Arka kilitler gider. Demeye çalıştım şu. Motor kullanırken hayal etmeyin. Mış gibi davranmayın. Gerçekte ne olması gerektiğini biliyor olmanız ve bununla ilgili kendinizi sınamış motorun teknik özelliklerini biliyor olmanız gerekir. En yakın senin yaşadığın ön frenle motosikletin ne kadar kısa mesafede durduğunu gördük gibi. Anlaştık. Devam ediyorum.
Şimdi bu arkadaşı izliyoruz. Ananı bir tane motor geldi. Çataküte gitti.
Bu ne ya? Ama bu da beklenecek bir şey değil.
Şimdi size bir şey.
Ben nereden bileyim üstüne motor?
Şimdi bak. Demin size bir şey söyledim. Grup sürüşünün en büyük tehlikelerden biri öndeki sürücüye bakışınızı kitlemenizdi. Bu sürücünün yaptığı hata da bu. Şimdi izleyelim. Abi bu adam bak yukarıda. Görüyor musun? Şimdi gördü, iş işten geçti. Gitti vurdu yani oraya. Peki ne kadar süresi vardı sizce bu adamın? Sayalım. Bak 1 saniye, 2 saniye diye sayalım. Bakalım. Görüntüde yukarıda tarama yapsaydı bu sürücü sadece öndekine değil de sağa solu tarasaydı onun merkezi bakış, çevresel bakışta görürdü. İzleyelim. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye. 5 saniye dostlar 100 kilometre süratte tam 150 metredir. 50 kilometre süratte 75-80. Yani bu adam aslında acayip rahat kurtarabilecek, frenleyecek, durabilecek, panik freni bile bırak yani. Rahat rahat durabileceği bir şey. Görmedi. Öndeki sürücüye kilitlendiği için bakışı peşinden gidiyor.
Frenlemiş aslında ama hocam.
Frenlemiş ama artık zamanı kalmadı ki.
Şöyle bir şey var. Kimse şaşkınlığını gizleyemez. Oha motora bak nasıl geliyor.
Demiş olabilir. Evet. Vay anasını motora bak derken aa bu bir dakika biz bununla yolda kavuşuyoruz dedi. İş karıştı. Yani demek istediğim şu. Etrafınızda gördüğünüz her şeyi bir sorgulamanız lazım. Şimdi grup sürüşün işte en kötü tarafı bu. Öndekine bakmaya devam ederseniz ne demiştim? Hemen omzunun kenarından daha ileri bakın. Siz daha olayı uzakta gördüğünüz anda karar verip uygulamak için zaman ve mesafe yaratmış oluyorsunuz. Yandaki öndeki adam sürücüye bakarsanız iş karışıyor. Evet. Bunda da mesela tehlike nedir? Şimdi bu hani bir şey demiş değil mi? Ne dedi o?
Kendi kendine bir şey.
Yani kendi kendine saçma sapan bir düşüş bu. Ama sebebi ne? Ön fren kilitlediği için düştü. Şimdi olay şu. Aslında bu sürücü çok kısa baktığı için kısa planlama yaptı. Bak şimdi. Hani ne demiştim ileri bakın diye. Şimdi bak bu adam izleyelim. Sağdaki şu arabaya bakıyor. Bunu bekliyor. Sağdan gelen var mı? Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Buradan gaz açıyor. Ama bunu görmüyor. Bunu ne zaman görüyor? Sağa doğru hızlanarak çıktığında görüyor. Ve ilginç bir şey yapıyor. Fark ettiniz mi? Bir ara gaz veriyor. Sizce o gazı neden veriyor?
Çıkmasın diye.
Sizin daha iyi biliyor olmanız lazım. Egzoz sesini adam duysun da çıkmasın diye. Ölen zaten adamda egzoz yok. Bir ikincisi adam camlar kapalı. Müzik dinliyor. Duymaz ki zaten. Onu gaz vermek yerine doğru fren yapsaydı o düşmeye de gerek kalmaz. Artık son ana kaldı iş. Mesafe kalmadı. Ön freni çekince ön tekeri kilitledi, yapıştı. Yani olay şu. Bu adam ne yapıyor? Önce gri araba için onu görüyor. Onun için bekliyor, bekliyor. Sadece ona plan yapıyor. O geçmeden önce omzun üstünden baktı. Fark ettiniz mi? O sağda bir şey var mı diye geçecek ya oraya. Arabayı bekledi. Arabanın hizasına gelince sağa çıktı ve gaz açtı.
Hocam teori iyi de pratik yapmamış.
Yani aynen. Kısa bakıyor adam. Her şeyi karıştırıyor.
Yani ne kadar kısa o kadar has noktasına yaklaşırsınız. Anlaştık. Tamam.